Bir şey söylemeyecek misiniz?
Büşra gel gel.
Ya da başörtünüzden rahatsız olmuyor musunuz, korkmuyor musunuz gibi bir şey söylediniz mi? Siz başörtülerinden gerçekten rahatsız oldunuz mu?
Yıllık izinlerimizden döndük ve 19 Ağustos tarihi bizler için işbaşı yaptığımız ilk gündü. İlk günde henüz daha ofislerimize dahi gitmeden sabahın 9'unda Meltem Hanım bizleri ofisine davet etti. İlk 5-10 dakikadan sonra o tanışma faslına geçildikten sonra konuşmamız arasına girerek ve şaşkın bir bakışla müdür beye dönerek bunların diksiyonları da ne kadar kötü, siz hiç eğitim almadınız mı şeklinde ilk tarizine maruz kaldık maalesef.
Avukat mı çıkmış, hakim mi çıkmış?